ELAZIĞ Belediyesi Kentköy Yaşam Alanı içerisinde hizmet veren Anadolu Masal Evi miniklerden yoğun ilgi görüyor.
ELAZIĞ Belediyesi Kentköy Yaşam Alanı içerisinde hizmet veren Anadolu Masal Evi miniklerin ilgi odağı oldu.
Görmediniz mi? Şimdi çok güzel bir şey yapacağım, tamam mı? Şimdi herkes elini görüyor mu?
Anadolu Masal Evi, gelişim çağındaki çocukların masallar yoluyla dil becerilerini, yaratıcılıklarını, dinleme, anlama ve hayal gücü yeteneklerini geliştirmeyi hedefliyor.
Şimdi sizinle bayrak deneyimizi yapacağız. Hazır mıyız? Evet. Şu anda suyumuzun rengi ne renk? Beyaz.
Miniklerden yoğun ilgi gören Anadolu Masal Evi'nde masal dinletisinin ardından kültürümüzün bir parçası olan unutulmaya yüz tutmuş eski oyunlar oynandı ve boyama etkinlikleri gerçekleştirildi.
En yukarı, sağa bakalım, sola bakalım, yolumuza devam edelim.
Düzenlenen etkinliklerin oldukça verimli geçtiğini dile getiren Elazığ Anadolu Masalları İl Koordinatörü Şeyma Gür, Elazığ Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Geleneksel çocuk oyunları oynatıyoruz çocuklarımıza. Bu Elazığ Anadolu Masal Evi, Elazığ İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Elazığ Belediyesi arasında yapılan işbirliği protokolü sayesinde gerçekleşen bir projedir. Anadolu Masalları Projesi Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü'nün, bakanlığımızın projesidir. Bu projede bize Sayın Şahin Şerifoğulları Belediye Başkanımız çok büyük destek verdi. Bu binayı bize tahsis etti. İç dekorasyonuna yardımcı oldu. Daha sonra biz buraları düzenledik. Resim öğretmenlerimiz duvarlara çizimler yaptı, masal çizimleri. İçerileri döşedik ve daha sonra programlarımıza başladık. Yaz tatili boyunca salı, perşembe, cumartesi günleri yaptığımız programları okullar açılınca sadece cumartesi günü yapmaya başladık. Ve her cumartesi böyle Anadolu masalları anlatılıp, işte sonrasında geleneksel çocuk oyunları oynatıp, sonrasında sanat etkinlikleri yaptırıyoruz çocuklarımıza. Bu etkinliklerimizi de Anadolu Masalları Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Her hafta burada farklı etkinlikler yapıyoruz. Bugün de Cumhuriyet Bayramı sebebiyle bir Cumhuriyet Bayramı kutlaması yapmak istedik. Ve çok da güzel oldu. Çok coşkulu bir kutlama oldu. Bu anlamda teşekkür ediyoruz hem belediyemize hem de İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze.